Bu içki ruhsatı, demin e, şey vatandaşın ismini vermeyi düşünürken ne yaman çelişki de ikinci maddede milliyetçi muhafazakar diye kendini addeden insan şimdi e, içki ruhsatı vermeye çalışıyor. Nereye vermeye çalışıyor? Hemen tarif edeyim ben size, bilmeyenler yer, e, yerin neresi olduğunu. Bu yüz metrekare içerisinde tıp fakültesi var, adliye var, emniyet var, kaymakamlık var, diyanet işleri var. Ve böyle yer olmayan onlarca ruhsat başvurusuna şimdiye kadar herkes ret oyu vermiştir.
Bu söylediğimiz bugünkü gelen nokta adliyenin arkasındaki büyük A V M olarak açılacak olan büyük bir inşaatın altındaki mağazalar. Bölge olarak tespit yapılıyor.
İlçe Emniyet Müdürlüğü'nden ve İlçe Kaymakam Mülki İdare Amirliği'nden görüş alınıyor. Alınan görüş neticesinde Büyükşehir Belediyesi'nin ilgili ruhsat birimi içkili yer bölgesi ruhsatı veriyor. Hukuken metre mesafe tespitini yapmadan, alan kurtarmadan meclis gündemine zaten almıyoruz. Biz bu alanda bir alan kullanımı yaptık. A V M'nin giriş kapıları ve bağımsız bölümleri belli. Kurtarıyor bu A V M. Kurtarmasa zaten bizler devlet memuru olarak böyle bir belgenin altına imza da atamayız. Ama bugüne kadar idare olarak hiçbir zaman mülki idare amirinden gelen bir olumsuz görüş varken ruhsat düzenlemedik. Bugüne kadar hiç yapmadık.
Bu durumda yirmi beş yirmi beş eşit çıktı. Başkanın oyu iki oy. Başkanın oyu iki oydur eşitlik halinde. Oy çokluğuyla kabul edilmiştir. Hayırlı olsun. Tamam.
Ama ben bunu oylarınıza sunmadan önce bir açıklama yapmak istiyorum. Arkadaşlar, Turgut'ta bu tür talepler çok sık geliyor. Ee, bu tür iş yerleri açma talebiyle biz çok sık karşılaşıyoruz. Biz de yani kendi adıma söylüyorum bunu. Turgutlu'da çok ciddi anlamda dışarıya gidip bu tür ihtiyaçlarını dışarılarda karşılayıp yollarda çok ciddi kazalarla karşılaşan ve hayatlarını kaybeden vatandaşlarımız var. Bu nedenle ben bu teklife sıcak bakıyorum. Onu da söyleyeyim. Reddedenler, Reddi mi? Tamam. Oy çokluğuyla reddedilmiş. Çek, pardon, çekimseri sormadım. Çekimser yok. Oy çokluğuyla reddedilmiştir. İçkili yer krokisine dahil edilmesi hususunun görüşülmesi. E, maalesef e, ciddi anlamda bizim dışarıya giden arkadaşlarımız var, insanlarımız var. Bunu biz yasakladığımızda ne oluyor? İçmiyor mu insanlar? Alkol almıyor mu? Dönüşlerde trafik kazalarına maruz kalan arkadaşlarımız var. İşte burada bir ekonomi dönüyor, burada bir istihdam var. Bilmeyenler oy çokluğuyla reddedilmiştir. Bunda jandarmanın ve asayişin de olumlu raporu var. Biz e, bu konuda sıcak baktığımızı her defasında söylüyoruz ve oylarınıza sunuyoruz.
iki, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Reti alabilir miyim? Özür dilerim başkanım. Reti alabilir miyim tekrar? Özür dileyerek. iki, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı.
Manisa'da bu da bir engel yoksa verilmesinde Turgut'ta da yoktur.
Çekimser kalan. Çekimser kalan.
Sayın Başkanım, şimdi bu toplumda yaşadığımız, birlikte yaşadığımız bu toplumda içenler kadar, içmeyenler kadar içenler de var.
Yani.
Bu toplum bir tek içmeyenlerden oluşmuyor. En çok vergiyi içenler veriyor. Alkoldeki vergi en yüksek. Ben de içen birisi olarak ayrılaştırılmak, bu toplumdan ayrılaştırılmak istemiyorum. Birlikte yaşıyorsak herkes, ben nasıl saygı, cami açılırken saygı gösteriyorsam, meyhane açılırken ya da bir içkili yer bölgesi açılırken de aynı saygıyı görmek istiyorum. Şimdi düşününüz, Manisa'da gelişmiyor diyorsunuz. Manisa'da elli binden fazla, altmış bin öğrencimiz var. Öğrencimiz var.
İzmir'e kaç.
Bir tanesi Manisa'da kalmıyor.
İzmir'e kaç. İzmir'e kaçıyor.
Hepsi İzmir'de. Manisa'da siz bunlara hizmet edeceksiniz ki Manisa'ya parasını bıraksın, Manisa'da otursun, Manisa'da eğlensin, Manisa'da kültürel, sosyal alanlarda gelişimini sağlasın. Ama bu kafala biz aynı harmanı döveriz. Teşekkür ederim.